Artık yıl ne demektir? Daha fazla içerik için YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Miladi takvimde üç yüz altmış beş gün yerine üç yüz altmış altı gün olan yıldır. Bu fazla olan gün, normalde yirmi sekiz gün olan Şubat ayına yirmi dokuz Şubat'ın eklenmesiyle elde edilir. dört yılda bir yapılan bu uygulamanın nedeni Dünya'nın Güneş çevresinde dönme süresinin, Güneş'in aynı meridyenden iki kez geçişi arasındaki ortalama zamanın tam katı olmamasıdır. Bir astronomik yıl yaklaşık olarak üç yüz altmış beş virgül iki yüz kırk iki gün olmasına rağmen normal bir takvim yılı üç yüz altmış beş gündür. Artık yıl uygulaması ilk olarak milattan sonra kırk altı yılında Jülyen takviminde uygulanmıştır. Genel bir kural olarak artık yıllar dört rakamının katı olan yıllardır. bin dokuz yüz doksan iki, bin dokuz yüz doksan altı, iki bin, iki bin dört, iki bin sekiz, iki bin on iki, iki bin on altı gibi. Ancak bu kuralın iki istisnası vardır. Yüzün katı olan yıllardan sadece dört yüze kalansız olarak bölünebilenler artık yıldır. Örneğin bin iki yüz, bin altı yüz, iki bin yılları artık yıldır ancak bin yedi yüz, bin sekiz yüz ve bin dokuz yüz artık yıl değildir. Sadece dört yüze tam olarak bölünebilenlerin artık yıl kabul edilmesinin nedeni, bir astronomik yılın üç yüz altmış beş virgül yirmi beş yerine yaklaşık olarak üç yüz altmış beş virgül iki yüz kırk iki gün olmasından kaynaklanan hatayı gidermektir. Hesabı daha da hassas hale getirmek için, dört bine kalansız olarak bölünen yıllarda artık yıl kabul edilmez. Örneğin dört bin, on altı bin, yirmi dört bin yılları dört yüze tam bölünebildiği halde artık yıl kabul edilmeyecektir. Hazırlamış olduğum videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla içerik için kanalıma abone olabilirsiniz.